Havacılığın adresi Türkiye'ye hoş geldiniz. Ülkemizde hemen hemen her yetişkin sürücü belgesine sahiptir. Sürücü belgelerinde bir diğer ismiyle ehliyetlerde kullanacağınız aracın cinsine göre A, B, C, D, E gibi çeşitli sınıflarda yetkilendirme yapılmaktadır. Örneğin B sınıfı sürücü belgesine sahip bir kişi kamyon veya otobüs kullanamaz. Benzer şekilde hava aracı bakım personeli için de çeşitli yetki belgeleri yani lisans düzenlemesi yapılmıştır. Bu sunumda hava aracı bakım personeline ilişkin lisans çeşitleri ve bu lisansların yetki alanları ayrıntılı olarak açıklanacaktır. Havacılık alanında lisans alması gereken personellere ilişkin hususlar Uluslararası Sivil Havacılık Teşkilatı I C A O tarafından belirlenmiştir. Uluslararası Sivil Havacılık Antlaşması'nın halen yürürlükte olan personel lisansları ile ilgili ekine göre uçuş mürettebatı, hava aracı bakım personeli, hava trafik kontrolörü, uçuş harekat uzmanı, bir diğer ismiyle dispatcherlar, istasyon operatörü, meteoroloji personeli için lisans alma mecburiyeti bulunmaktadır. Avrupa Havacılık Emniyet Ajansı tarafından alınan hava aracı bakım personeli lisanslandırılması ve onaylayıcı bakım personeli konularında düzenlemeler E A S A Part altmış altıda yapılmıştır. Ülkemizde ise hava aracı bakım personeli lisanslandırması Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından uluslararası kurallara uygun olarak iki bin on üç yılında hazırlanan S H Y altmış altı Hava Aracı Bakım Personeli Lisans Yönetmeliği ile düzenlenmektedir. Yönetmelik kapsamında hava aracı bakım personeli lisans kategorileri şunlardan oluşmaktadır. Kategori A, Kategori B bir, Kategori B iki, Kategori B üç ve Kategori C. Hava araçları veya komponentlerin uçuşa elverişliliğini sağlamak üzere tamir, bakım, revizyon, kontrol ve servis işlemleri yapabilmek için hava aracı bakım personelinin sahip olması gereken lisansların kapsamları şunlardır. Hat bakım mekanik teknisyeni olarak da isimlendirilen kategori A hava aracı bakım lisansına sahip personel, bizzat yaptığı planlı küçük hat bakım ve bakım arıza giderme işlemleri sonrasında bakım çıkış sertifikası düzenleyebilme yetkisine sahip olmaktadır. Lisans sahibinin yetkileri, yetkilendirme belgesini tanzim eden bakım kuruluşunda gerçekleştirdiği işler kapsamında sınırlandırılmaktadır.
Kategori B bir hava aracı bakım lisansına sahip personel, hava aracı yapısı, güç ünitesi, mekanik ve elektrik sistemleri üzerinde bakım yapma yetkisine sahip olmaktadır. Ayrıca arıza tespiti ve arıza giderme işlemleri hariç, faal olup olmadığının tespit edilmesi amacıyla sadece basit testler gerektiren aviyonik sistemler üzerinde çalışma yetkisine de sahiptir. S H Y altmış altı kategori B bir lisansına sahip personel doğrudan ilgili A alt kategorisinin imtiyazlarını kullanma yetkisine de sahiptir. Kısacası kategori A'nın bir üst seviyesidir. Kategori B iki hava aracı bakım lisansına sahip personel, aviyonik ve elektrik sistemleri üzerinde bakım yapma yetkisine sahiptir. Ayrıca güç sistemleri ve mekanik sistemleri üzerinde faal olup olmadığını tespit edilmesi amacıyla sadece basit testler gerektiren elektrik ve aviyonik işlemleri yapma yetkisine de sahiptir. Kategori B iki lisansına sahip personel planlı küçük hat bakım ve basit arıza giderme işlemleri sonrasında bakım çıkış sertifikası düzenleyebilme yetkisine sahiptir. Lisans sahibinin yetkileri, yetkilendirme belgesini tanzim eden bakım kuruluşunda gerçekleştirdiği işler ve B iki lisansında bulunan hava aracı tipleri kapsamında sınırlandırılmaktadır. Kategori B iki lisansı hiçbir A alt kategorisini içermemektedir. Kategori B üç, maksimum kalkış ağırlığı iki bin kilogram veya daha aşağı olan pistonlu motorlu, kabini basınçlandırılmamış uçaklar için geçerlidir. Kategori B üç hava aracı bakım lisansına sahip personel, uçağın yapısı, güç ünitesi, mekanik ve elektrik sistemleri üzerinde bakım faaliyeti yapma yetkisine sahiptir. Ayrıca arıza tespiti ve arıza giderme işlemleri hariç, faal olup olmadıklarının tespit edilmesi amacıyla sadece basit testler gerektiren aviyonik sistemler üzerinde çalışma yetkisine de sahiptir. Kategori C hava aracı bakım lisansına sahip personel, hava aracı üzerinde gerçekleştirilen üst bakım sonrasında bakım çıkış sertifikası düzenleme yetkisine sahiptir. Kategori C hava aracı bakım lisansının imtiyazları hava aracının bütün için uygulanmaktadır. Bu kategoride çalışan personel hava aracı üzerinde en yetkili kişidir. Hava aracı üst bakım mühendisi veya teknisyeni olarak da isimlendirilmektedir. Şimdi de personel lisanslarının kapsamını açıklarken ifade edilen bazı tanımların ne anlama geldiğini netleştirelim. Elektrik sistemi, hava aracı elektrik sisteminin güç kaynakları ve bu gücün hava aracında bulunan farklı komponentlara ve ilgili konnektörlere dağıtım sistemi anlamına gelmektedir. Aydınlatma sistemleri elektrik sisteminin kapsamında bulunmaktadır.
Aviyonik sistemi, veri hatları, veri yolları, koaksiyel kablolar, kablosuz veya diğer veri iletme ortamı kullanarak analog veya dijital verileri transfer eden, işleyen, gösteren veya depolayan hava aracı sistemi anlamına gelmekte olup, söz konusu sistemin komponentlerini ve konnektörlerini de içermektedir. Basit test, sonucu yorumlanma ihtiyacı olmayan testtir. Onaylı bakım dokümanlarında tanımlanmış ve şu kriterleri karşılayan test anlamına gelmektedir. İlk kriter, hava aracı üzerindeki kumanda, switch, merkezi bakım bilgisayarı ve dahili test ekipmanı kullanarak ilgili sistemin çalışıp çalışmadığını doğrulamak. Test sonucu elde edilen değer ve değerlere göre ilgili hava aracının uçar veya uçamaz kararını vermek. Onaylanmış bakım dokümanlarında tarif edilen test prosedürü ondan fazla eylemi içermemektir. Arıza giderme, onaylanmış bakım dokümanları kullanarak bir kusur veya arızanın kök sebebini teşhis etmek için gerekli olan prosedürler ve işlemler anlamına gelmektedir. Harici test ekipmanlarının kullanımı da buna dahil olmaktadır. Sadece kategori A ve B bir için ilave alt kategoriler de belirlenmiştir. Bu alt kategoriler uçak, helikopter, türbinli ve pistonlu motorların kombinasyonlarına göre belirlenmiştir. A bir ve B bir nokta bir türbinli uçaklar, A iki ve B bir nokta iki pistonlu uçaklar, A üç ve B bir nokta üç türbinli helikopterler, A dört ve B bir nokta dört pistonlu helikopterleri kapsamaktadır. Bu sunumda hava aracı bakım personeli lisansları hakkında bilgi aktarılmaya gayret gösterilmiştir. Aklınıza takılan ilave soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Sunumu beğendiyseniz ve havacılığa ilginiz varsa her hafta yayınlamayı planladığımız sunumların sizlere ulaşabilmesi için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmamanız faydalı olacaktır. Bir sonraki sunumda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.